Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Üçüncü koşu, ağır kilosuna rağmen sentetik pistte start aldığı son yarışlarındaki başarılı performansı bir numaralı Crowned'ı koşunun favorisi yapıyor. Uzun aradan sonra sentetik pistte gördüğü koşuların ardından kazanabilecek duruma geldiği izlenimini veren yedi numaralı Cross ile uzun zamandır kazanamamış olsa da bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan üç numaralı Meaning of Time'da birincilik mücadelesine dahil olabilirler. Dördüncü koşu, favori olarak start aldığı son yarışında kendine güvenenleri yanıltmış olsa da grup için hayli iyi bir performans gerçekleştiren formda bir numaralı Aggressive Dance'in bu kez meydana veda etmesini bekliyor ve tek bırakıyorum. Beşinci koşu, pist ayrımı yapmadan sergilediği başarılı performansı ile iki numaralı Namsal koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Bir süre ara verdikten sonra sentetik pistte start aldığı yarışı başarılı ekürü destekli üç numaralı Alptekin favoriye ciddi rakip olacaktır. Altıncı koşu, farklı şehirlerde uzun mesafelerde start aldığı son yarışlarını kazanan iki numaralı Afşar koşunun tartışmasız favorisi konumunda. Apranti ile start aldığı son yarışını zorlanmadan kazanan altı numaralı Büyük Menderes ile bir türlü kazanmayı becerememesine rağmen iyi durumdaki üç numaralı Alevkıran favorinin hata yapması halinde devreye girebilirler. Yedinci koşu, sentetik pistte start aldığı son yarışlarını kazanarak formunu kanıtlayan iki numaralı Bahreyn benim bu koşudaki favorim. Uzun mesafelerde start aldığı son yarışları başarılı üç numaralı Gonzalo ile grup için yeterli görünen performansı ile bir numaralı Catch the Stars diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Sekizinci koşu, sentetik pistte start aldığı ilk yarışını az farkla kaybedip ikinci olurken grup için iyi bir performansa imza atan on bir numaralı Zelucci ilk şansı verdiğim safkan. Bir süre ara verdikten sonra sentetik pistte start aldığı son yarışı başarılı, üç numaralı Black Ruby ile son yarışını tekrarlaması halinde dokuz numaralı Pratum Puilla'da meydandan çıkma mücadelesine katılabilirler. Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak bir yedi üç. İkinci ayak bir. Üçüncü ayak iki üç. Dördüncü ayak iki altı üç. Beşinci ayak iki üç bir. Altıncı ayak on bir üç dokuz şeklinde.
Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.